Şu Facebook'ta full gün geçirince ne hissediyor acaba ya?
Platformu doğru mu yoksa yanıltıcı?
Vatandaşların %3'ü bunun farkında. Türkiye petrolleri bilmem ne. Anlamışsınız tabii ki ama videoyu dolandırıcının yapay zeka ne kadar aktif kullan... Aa, dur bakalım.
Türkiye Petrolleri platformu doğru mu yoksa yanıltıcı mı? Para yatırmaya değer mi?
Türkiye Petrolleri yatırım yapmak için en iyi platform.
Size de şey gelmiyor mu?
Abi bunu izleyip inanan var mıdır diyeceğim de. Sordum soruya bak.
Böyle Facebook dolandırıcıların ve dolandırılanların platformu gibi.
Yoktur ya.
Merhaba dostlar. Bugün çok ilginç bir şey yapıyoruz ve Facebook'a giriyoruz. Facebook'a dalış yapıyoruz. Böyle sıfırdan bir hesap
Aktif Facebook kullanımı var mı şu an? Yani Facebook kullanıyor musunuz? Ya da analarınız, babalarınız, dedeleriniz kullanıyor mu? Görüyor musunuz? Şahit oluyor musunuz? Yani mesela şunu merak ediyorum Facebook'ta. Arayüz değişti mi? Sistem değişti mi? Notifikasyonlar değişti mi?
açtığında karşına neler çıkıyor? Hangi reklamları
Ha bak, grupları çok yararlı oluyor diyenler var. Kullanıyorum diyen var. Sitelerde oturum açmak için hesap var abi. Annem ve babam kullanıyor. Şahit oluyorum. Demek ki hala aktif kullanılıyor baba yani. Yok olmadı platform. Direniyor yani.
veriyor Facebook? Dolandırıcılar ne sıklıkla karşımıza çıkıyor? Mesela Facebook'a yeni giren biri hemen dolandırıcılarla münakaşaya girebiliyor mu yani? Onları göreceğiz. Hazırsanız Facebook'ta
Gireyim mi lan Facebook'uma?
Şimdi girdik Facebook'ta hesabımıza. İlk karşımıza çıkan, tahmin edersiniz ki herkesin izleyebileceği cinsten, izlerken hipnoz olabileceğin tarzda videolar. İşte sabun nasıl yapılıyorsa bak, gayet rahatlatıcı yani izlerken. Yani bu çok normal. Sponsorlulardan yine sana işte binlerce lira kazanacağın.
Ne bunlar? Sahte reklamlar mı? Bir daha başlayacağım.
Şimdi girdik Facebook'ta hesabımıza. İlk karşımıza çıkan, tahmin edersiniz ki herkesin izleyebileceği cinsten, izlerken hipnoz olabileceğin tarzda videolar.
Tamam.
İşte sabun nasıl yapılıyorsa bak, gayet rahatlatıcı yani izlerken.
Standart.
Yani bu çok normal. Sponsorlulardan yine sana işte binlerce lira kazanacağını vaat eden oyunların reklamları. Bunlar zaten sıklıkla çıkar. Bir de bir şey fark ettiniz mi? Genelde şurada şu sağ altta gördüğünüz şu ablanın sevincini koyuyorlar. Yani birileri para kazanıyor ve buna çok mutlu oluyor, seviniyorlar falan.
Ve çok seviniyor.
Onu göstermek amaçlı videolar kullanıyorlar. Bu kullanılan videoların bazıları işbirliği olabilirken bazılarının hiç izin almadan rastgele birilerini buluyorlar. Sevinç videolarını yapıştırıyorlar. Böyle çok kazanmış, çok mutlu olmuş gibi. İnsanları böyle kazanacağını vaat eden oyunlara yönlendiriyorlar. Bunun gibi 1000 tane oyun var piyasada bu arada. Yorumlara bakayım dedim
Harbiden buraya Ekrem'i koysalar uçurur buraya. Şu kıza falan gerek yok yani. Amına koy falan diye bağırdı mı bitti iş.
de pek girilecek gibi değil. Acayip şeyler var.
Eray'ı mı koyuyorlar?
Neyse. Bereket timsali birkaç heykel fotoğrafı atmışlar yorumlara da. Bak şunu fark ettim mesela, spor, rahatlatıcı videolar, bu tarz şeyleri ilk gösterdiği şeyler. Bir de şeyler tabii hani böyle bak tilki ile kedinin dostluğu, böyle ponçik videolar. Ha işte ha. Ne çektim be CZN Burak?
Ya bu arkadaşın hiç bununlarla alakası olmayan videolarını alıp kullanıyorlar. Fotoğraflarını alıyorlar falan böyle. Zaten sürekli gülen ve milyonlarca takipçisi olan bir tip kullanacaksın. CZN Burak var abi hani. Dolayısıyla onu çok kullanıyorlar. CZN Burak bunların hiçbiriyle ilgisi alakası olmayan biri. Ama işte inandırıcılık oranı yüksektir belki falan
Ya o dava mava tınlamıyorlar oğlum. Bana da çok yapıyorlar öyle sesimle mesimle bir sürü reklam meklam. Böyle kapı gibi yapay zeka var ama altındaki yorumlar Tukan abi anlamadım niye böyle bir şeye sponsorluğunu kabul etmiş. Yani aslında kötü bir şey biliyor musun? Yani aman diyorsun yapsın boş ver diyorsun ama vurmak lazım davayı. Çünkü orada ne tanıttığı, ne yaptığı, dolandırıp dolandırmadığı belli değil insanları yani.
diye kullanıyorlar. Facebook'ta en fazla etkileşim alanlar bu olmasa da bu tarz videolar. İşte 5 dakikada hallet beyler, 5 dakikada hallet bayanlar falan diye böyle bir seri açmışlar. Bu şekilde Facebook hesapları var. Deli gibi paylaşım yapıyorlar böyle. Bak mesela yine bir tane hemen bayrağını alta koymuşlar. Ellerindeki bütün materyalleri kullanıyor adamlar. Ve hayvan gibi reklamları var. Bak isimler misimler zaten hepsi fake. Ellerinde 1000 tane böyle hesap var. Her gün sürekli bu hesapların farklısından reklam çıkıyorlar. Facebook birini engellese diğeriyle yapıyorlar. O yüzden engel olamıyoruz. Çok sevinen iki arkadaş ya da kardeş neyse. Değil mi? Bir. Hemen üstte Ziraat Bankası bildirimi. Adamlar combo yapmış yani. Her şeyi kullanıyorlar. Ya şu videoların sahiplerinin hiçbirinin haberi yok bunlardan bu arada. Tabii ki kurgu videolar. Böyle işte yaşlı bir amca var. Bir kadına selam veriyor. Kadın umursamıyor. Sonra yaşlı amca son model bir araca gidiyor falan.
Ya bu çok eski nesildir ama Gold Digger videolarını ben bir ara çok izliyordum. Çoğu kurguydu ama sarıyordu. İlk çıktığı zamanlar ama belki birçoğunuz küçüktünüz yani.
Biliyorsunuz yani. Bak 431 bin tane de beğenisi var yani. 2600 yorum var. Tutuyor yani. Tuttuğu için bunlar da bu kurguları yapıyorlar. 3 şey var abi standart. Kendin yap
Onu işte oğlum dayılar falan izliyor böyle. Vay be amına kodum çocuğuna bak. Orası bu çocuğu zaten parayı gözüce yaptı. Falan. İnanıyor ne yapacak?
videoları, kumdan, çamurdan, çimentodan efendim küçük küçük böyle barajlar bilmem evler inşa eden abilerin videoları, bir de belgesel. Standart bu üçlü. Facebook bütün tuşlara basmış. Bunlar kazandı, sen de kazanabilirsin. Bir de bildirime bak. Yani bir de bunları yapanların, dolandırıcıların çoğunun Türkçesi de yok anasını satayım. Ziraat Bank bildiri. Evet bildiri. Balansı denge diye tabii çevirmiş. Bakiye falan diyememiş. Para geldi bildirim falan yazsa Google'da yine görür. 500 bin lira hesaba girmiş yani. Lan bir mobil oyundan 500 bin lira kazansam bu da hesabına girse neler yaşanır tahmin edersiniz. Bir de bu ara şey çok moda oldu. Hazine avcılarının fake yine
Onlar da hikaye çoğu ya. İçine koyup koyup buluyorlar.
kurgu videoları çok popüler. Tutuyor da böyle videolar. Kendileri belli başlı yerlere gayet güzel bir şekilde yerleştiriyorlar. Antikacıdan aldıkları bir şeyi. Daha sonra bunu bulduk falan diye videolarını paylaşıyorlar. Bu tarz videolar da çok. Bu arada ayrıca benim değineceğim farklı bir video yapacağım bir konu var. Oyunların, özellikle mobil oyunların reklamlarıyla mobil oyunun gerçekliği arasındaki fark. Çok böyle oyuna çekmek için yapılan reklam var. Şu an karşıma çıkan şu reklam gibi.
Evet değil mi? Bu mesela oyunu böyle görüyorsun. Giriyorsun, indiriyorsun.
application'ı, kuş bakışı böyle pikselli bir oyun çıkıyor mesela.
Teker teker geliyorlar ve buradaki işte prenses bunu yiyor. Alttan da yaratığından doğru kemiklerini atıyor. Böyle saçma sapan bir kurgu. Yani buna bir çocuğun denk geldiğini düşünüyorum da mesela tüylerim diken diken oluyor. Rahatsız oluyorum yani. Yok prenses onu aldı, alttan kemikleri attı. Sonra gitti başka bir yere düştü. O kadar şey ki yani böyle olabildiğince saçma yapıyorlar ki çocukların ilgisini çeksin ve indirsin. Sadece oyunlarını indirmek için ne yapsak mübah ki buldu. Türkiye Petrolleri geldi.
Aha geldi. <laughs> Türkiye petrolleri meşhur.
Şunlar kadar reklam veren başka kimse yok ya. Hayvani bir reklam oranları var. Türkiye Petrolleri dolandırıcıları ile ilgili zaten şey yapmıştım ben, bir video yapmıştım. Buna rağmen, bu kadar şeye rağmen yani hala deli gibi reklam verebiliyorlar abi. Buna engel olamamak o kadar aciz hissettiriyor. Demek ki Türkiye'de dolandırıcı olmak kadar rahat bir meslek yok yani. Görünen o. Haberlere çıktı.
Evet, adam doğru söylüyor bu arada. Bak kendi bu videoyu çekti. Az önce gösterdiği Thumb'daki haberlere çıktı. Herkes konuştu monuştu. Herifler hala reklam veriyor baba.
Bak benim yaptığım video kaç, kaç bin kişi izledi. Herkesin bilgisi var ama kimsenin müdahalesi yok. Can sıkıcı. Yorumlara bakmak istediğim zaman tabii gözükmüyor. Yapılan yorumların hepsini silmişler abi. Barındırırlar mı lan? Ya demek ki Facebook'ta mesela bir hesap açtı diyelim. Girdi. Karşısına Türkiye Petrollerinin ya da farklı bir dolandırıcının çıkma ihtimali çok yüksek ve çok seri bir şekilde oluyor. Kazanıyorlar. Bak bir tane daha çıktı şimdi. Türkiye
Türkiye'de yaşayanlar artık ulusal petrol ve gaz şirketinin gelirine bilmem bilmem ne daha fazla. İlk yatırım 6500 yatıracaksın, 17.000 alacaksın, 9700 yatıracaksın, 24.000 alacaksın falan.
yaşayanlar artık Ulusal Petrol ve Gaz Şirketi'nin gelirlerine erişebilir falan diye gidiyor. Tamam, BOTAŞ üzerinden. Çünkü önceden şey var yani Türkiye Petrolleri bir yanda duruyor, bir yandan da BOTAŞ'la gittiler bunlar. Farklı farklı isim ve yollarla devam ediyorlar. Saçma sapan tanıtım şekilleri var. Başlık ve kapak farklı ve tıklayacağın link kısmı farklı abi bak. Dil okulu. Konuşan dil ve argo dünyasının kilidini açın. Ne alaka yani ama işte bak giriyorsun Selçuk Bayraktar Türkiye sakinleri Devlet Gaz Şirketi BOTAŞ sayesinde bilmem ne. Bu kadar saçma ve geri zekalı reklamları yapıp da insanları dolandırabilmek muazzam bir yetenek bence. Dolandırılabilmek de ayrı bir yetenek. Şimdi tamam çok iyileri var ama bu çok kötü be abi. Buna da dolandırılmazsın. Devlet gazından kazanmaya başladı. Numaraya
<laughs> Devlet gazından kazanmaya başlayın abi.
girsem arayacaklar tekrar. Aha yine çıktı. Bu sefer yine BOTAŞ.
Çorum'da sıradan bir inşaat işçisi olarak
Biri Çorum'da sıradan bir inşaat işçisi olarak çalışmış.
çalışıyor. 11.000 lira maaş alan Ebru, kendisine, iki çocuğuna ve yaşlı anne ve babasına insanca yaşam koşulları sağlayamıyor.
Onlar bu arada bak. <laughs>
BOTAŞ'ın Türk
Ya insanların umutlarıyla, insanların hayalleriyle nasıl oynuyorlar ya? Yani iki kuruş parası olan insanlarla nasıl oynuyorlar ya?
vatandaşlarının
Şu dayıların ne alakası var abi? Şu dayılar ne alaka ya? TRT Haber üstte hemen yine. Ha, BOTAŞ yine hayvan gibi BOTAŞ çıkar yani. İlk gibi videosuna baktık. Facebook senin algoritmana tüküreyim yani. Birinde dolandırılma potansiyeli varsa algoritma otomatik ona böyle yağdırıyor. Kullanmadıkları ünlü kaldı mı diye düşünüyorum. Yok galiba. Benimle
Benimle yatırım yapın.
Yatırım yapın bak. Bayağı oturup eğleniyorlar ya. Bildiğin eğleniyorlar ya. Yani yine şaşırdık mı şaşırmadık. Cumhurbaşkanı bu platformu şahsen test etmiş. BOTAŞ yatırım için en iyi platformuymuş.
Türkiye Petrolleri platformu
Abi ciddi suçlar bunlar ya. Ya dolandırıcılığın harbi üst seviyesi.
doğru mu yoksa yanıltıcı mı? Para yatırmaya değer mi?
Türkiye Petrolleri yatırım yapmak için en iyi platform.
Türkiye hükümeti resmi olarak yeni bir yatırım platformunu başlattı.
Siktir ya.
Bir haftada bu platformda 100 bin lira kazandım.
Bir ay boyunca
Oğlum birileri para basıyor, dur. Bekle, hiç okumuyorum da ya. <clears throat> Anitio. Bugün her şey benim için yolunda gidiyor. Bunun şerefine içimden geldi kral. Umarım senin için her şey yolunda gider. İstediğin olması dileğiyle demiş. Teşekkür ederim kardeşim. Kesene bereket. Adam nasıl mutluysa hani vuruyor, <laughs> anladın mı? Abi donate'leri gör ne olur. 3 lira. Abi videoya bakar mısın? Güzel video demiş. Tamam dur bakarım. Baş tacısın abey. Abi 1-2 hafta önce bir video buldum. Lethal Company ile alakalı güzel bayağı yorumlarda bir iki senin adını yazmış. Bakabilir misin demiş. YouTube videon yarım kalmış. Sorti. Bin ateş demiş. Merhabalar. Yakın zamanda korku temalı multiplayer bir oyun çıkarmayı planlıyoruz. Olabildiğince grafik ve hikaye kısmına önem veriyoruz. Bu konu hakkında desteğin olur mu demiş herhalde. Olur abi. Türk oyunlarına her zaman destek olmaya çalışıyorum. Bizim moderatörlere veya bana atın abi şeyinizi. Key'inizi. Elbet oynarız. Abicim ben de roleplay yapıyorum. Eightborn'a başvuracağım zaten, o kadar bakımda kaldı ki yaşım doldu. <laughs> 18'i geçtim diyor yani. Bu da karakterimin sinematiği izleyip değerlendirir misin demiş. Link yok. Mr. Beast senin tırnağın olamaz. Tırnağın. <laughs> Ya yok. Eyvallah. Niye buna eyvallah diyor? Herhalde lan amına koyayım. Yerini bilsin. Sarı çıyan. Seninle senin haberin olmadan minik anlar yaşadık. Çok korktum ya. Şey hayal ettim. Uyuyorum böyle. Biri gelmiş böyle. <laughs> Nasıl satayım, adam AFK odasına girmiş. Onu boş ver de. Abi Eightborn.
Amını yarrağın taşşağını götünden.
Ay, kuymak yapmaya hazırım. Karadeniz manzarasına karşı. Lake Trailer izleyelim mi abi?
Türkiye petrollerine yatırım yaparak 320 bin lira kazanmayı başardım.
Size de şey gelmiyor mu böyle Facebook dolandırıcıların ve dolandırılanların platformu gibi?
<laughs> Harbiden öyle geliyor lan.
Velhasıl yani gördüğünüz gibi efendim akla zarar yani. Bir de inadına
Bu arada teknolojiye bizim kadar hakim olmayan yaşı daha büyük abilerimiz, ablalarımız buna inanır abi ya.
Yanıltıcı mı? Para
Yani benzer videolar görüyorum Instagram'da. Yapay zeka olduğunu biz anlayabiliyoruz. Altındaki yorumlarda bunların yapay zeka olmadığına dair kavgalar eden insanlar var. Bazen ben diyorum yapıyorum ya bacım diyorum. Gözünü sevdiğim millete küfür etmeyi bırak. Yukarıda gördüğün video yanlış, yalan, sahte diyorum. Mesela atıyorum Filistin'le ilgili biri güya bir destek atmış. Onun savaşı.
Ya diyorum ki sahte. Sonra bana diyor ki mesela sen de mi bilmem ne savunucusun? Ablacım diyorum konumuz bu değil. Savaşını verdiğin şeydeki video sahte. Benim neyi destekleyip desteklemediğimin savaşını vermiyoruz. Senin savunduğun şey yanlış diyorum. Allah hepinizin bir gün belası... Tamam diyorum abla okey sen inan amına koyayım ne diyeyim yani.
Para yatırmaya değer mi?
Türkiye Petrolleri yatırım yapmak için en iyi platform.
Türkiye
Bir de açıklıyorlar insanlar. Ablacığım şöyle işte videolar var artık, bir application var, onu yapınca ağzında öyle oynatıyor. Öyle şey mi olur siz kafirler <laughs> falan diye kafayı yiyeceğim.
hükümeti resmi olarak yeni bir
İşte ona mesela bu videoyu yollayacaksın. Diyeceksin ki özelden süper bir fırsat. Manyak bir fırsat. Bak kanıtı da burada diyeceksin. Aa falan yapacak böyle. Tabii öyle bir şey yapılmaz da.
yatırım platformunu başlattı.
Bir haftada bu platformda 100 bin
FACEBOOK'TA bir gün geçirdiğimden çok Facebook'taki reklamlarla ilgili bir video olmuş anladığım kadarıyla. Sorti teşekkürler demiş. Eyvallah. Elimden geldiğince destek olurum ama güzel oyun yapın oğlum.